Cari kartını nasıl kopyalayabilirim? Benzer özelliklere sahip cari kartı tanımlaması yapacağımız durumlarda kullanacağımız bir özelliktir. Bu özellik ile daha önce tanımladığımız cari kartını başka bir kod vererek çoğaltabiliriz. Böylece aynı bilgileri her cari kart açılışında tekrardan girmek yerine kopyalayıp sadece farklı olan bilgileri değiştirebiliriz. Bu işlem için önceden tanımlanmış olan ve çoğaltmak istediğimiz cari kartını buluruz. Ve bu kart üzerinde fare sağ tuşu tıklayarak çıkan menüden aktif kartı kopyala seçeneğine tıklarız. Karşımıza yeni kodu giriniz şeklinde bir ekran gelir. Buraya yeni açacağımız cariye ait kodu yazarız ve tamam butonuna basarız. Böylelikle carinin tüm bilgilerini farklı bir kod ile farklı bir karta aktarmış oluruz. Değiştirmek istediğimiz alanlar varsa bunları değiştirip F5 kaydet butonunu tıklayarak kopyalama işlemimizi tamamlarız.